Değerli arkadaşlar, Bolu Gençlik Merkezimizin düzenlemiş olduğu Değerler Eğitimi Programı çerçevesinde yapacağımız sohbetimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinize Yüce Mevlam'dan mutlu, huzurlu ve umutlu günler diliyorum. Sonsuz hamd ve sena Yüce Rabbimize, salat ve selam ise onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e olsun. 8 Haziran'da vefat yıl dönümünü idrak edeceğimiz Peygamber Efendimizin güzel ahlakıyla sohbetimize başlamak istiyorum. Bazı güzel hasletler vardır ki her insan onlara sahip olmak ister. Onları kendi hayatında yaşamak ister. Sabır, kanaat, önderlik, cömertlik, tevazu, fedakarlık, cesaret gibi. Çünkü bunlar ve benzeri güzel vasıflar insana gerçekten insan olma özelliği kazandırır. Güzel ahlak adı altında toplanan bu güzel vasıfları örnek insan olarak en mükemmel şekilde yaşayan insan Peygamber Efendimiz'dir. Onun ahlakı o kadar yücedir ki Cenab-ı Allah ona hitap ederek Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Hiç şüphesiz senin için bitmez tükenmez bir mükafat vardır. Ve hiç şüphesiz sen pek büyük bir ahlak üzerinesin. Yine Kur'an'da Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ile ilgili Yüce Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır. Buyrularak müminlerin hayatlarının bütün safhalarında onu örnek almaları tavsiye ve emredilir. Çünkü onun ahlakı bizler için en güzel örnek, onun yaşayışı, halleri, sözleri ve hareketleri en mükemmel modeldir. Peygamber Efendimiz ise bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Onun ahlakı Allah'ın övdüğü ve Kur'an'ın öğrettiği temiz ahlaktır. Yüce Allah İslam'ı insanlığın imdadına gönderip Kur'an'ı indirirken ilahi prensiplerin uygulamaya geçişini hayatıyla gösterecek bir insan olarak Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'i seçmiştir. Kur'an'da anlatılan özelliklerin tamamını Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam şahsında görmek mümkündür. Sahabilerin Peygamber Efendimizin ahlakı hakkında bilgi almak istemeleri üzerine Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyurmuşlardır. Siz Kur'an'ı okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi.
Peygamberimizin hayatında ve ahlakında her meslek ve seviyeden insana örnek alacak yönler bulunabilir. İnsan olarak onun hayatından alacağı sayısız fazilet ve güzellik yanında kendi mesleğini ve toplumdaki yerini ilgilendirecek yüzlerce dersi de alabilir. Çünkü Peygamber Efendimiz hayatı her yönüyle hepimize örnektir. Mesela zengin bir insan hicretten birkaç sene sonra bütün Arabistan'a hakim olup çok büyük servetlere sahip olan ve hepsini ihtiyaç sahiplerine bağışlayan Peygamber Efendimiz'i örnek alabilir. Sahipsiz ve çaresiz ve kimsesiz insanlar Mekke hayatı boyunca akla hayale gelmeyen işkence ve baskılara maruz kalıp üstelik bütün yakınları tarafından yalnız bırakılan ama hiçbir biçimde davasından ve inancından taviz vermeyen Peygamberimizi örnek alabilir. Bir öğrenci Allah tarafından Kur'an ayetlerini vahiy yoluyla indiren Cebrail Aleyhisselam'ın karşısında oturup Kur'an'ı öğrenen Peygamberimizi örnek alabilir. Başarılı bir kumandan Bedir ve Huneyn savaşlarında düşmanı mağlup edip az sayıdaki mücahitleriyle beraber çok sayıdaki düşman karşısında büyük zaferler kazanan, Mekke'nin fethi sırasında muhteşem ordusuyla şehre girerken mütevazi halinden başını devesinin semerine eğecek kadar engin gönüllü ve vakar sahibi bir peygamberimizi örnek alabilir. Çiftlik sahibi bir insan fetihlerin hemen sonunda Hayber, Beni Nadir ve Fedek topraklarına sahip olduktan sonra o araziyi ıslah edip en iyi şekilde ürün alacak kimseleri iş başına geçiren, bir avuç toprağı olmayan sahabelerine araziyi paylaştıran zeki ve adil bir peygamberi kendilerine örnek alabilirler. Bir tüccar, bir esnaf hanımını Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın ticaretini işleten, ticarette alıp satarken doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmayan, Suriye'ye, Basra'ya giden kafilenin en yücesi olan Peygamberimizin yaşayışını, ticari ahlakını kendine rehber edinebilir. Küçük yaşta yetim kalmış bir çocuk, anne rahminde 6 aylıkken babasını kaybeden, 6 yaşında annesinin ölümünü gören, bütün hayatını anasız ve babasız bir şekilde geçiren, fakat daha sonra insanların övündüğü, Allah'ın en çok sevdiği insan, inci gibi bir yetim olarak sayılıp sevilen Peygamber Efendimiz'i örnek alabilirler.
Aklı başında bir genç, gençlik yılları boyunca iffet, doğruluk, haya, edep timsali olan, amcası Ebu Talib'in koyunlarını otlatarak hayatını kazanan genç peygamberimizi kendisine rehber edinebilir. Çünkü onun 25 yaşına kadarki hayatı boyunca ve daha sonrasında herhangi bir çirkin hareketine, bir yalanına, hilesine rastlanmamıştır. Evet sevgili dostlar, gördüğümüz gibi bütün halk kendisine Peygamber Efendimiz'den bir örnek, bir nasihat alabilir. Yeter ki bizim amacımız Peygamber Efendimiz'i hayatımıza rehber etmek olsun. Zaten hepimiz mutlu ve huzurlu olmak istemiyor muyuz? Hepimiz Rabbimize iyi bir kul olmak istemiyor muyuz? Anne babamızın, dostlarımızın sevdiği birer insan olmak istemiyor muyuz? Evet, hepimiz istiyoruz. Onun için güzel ahlakı en güzel şekilde yaşayan Peygamber Efendimiz'i örnek alırsak bu hedeflerimize ulaşabiliriz. Yine sizlerle bir örnek paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sadece büyüklerle değil, aynı zamanda küçük çocuklarla da muhabbet ederdi. Onları büyük bir birey gibi kale alır, onlarla konuşurdu. Bir keresinde Peygamber Efendimiz Hazreti Zeyd'le yaşadığı şu hikayeyi tekrar dinleyelim. Peygamber Efendimiz küçük Zeyd'in bir kuşu olduğunu biliyordu. Daha 5 yaşlarında iken Hazreti Zeyd, onun çok sevdiği, ona çok bağlandığı, adını Umeyr koyduğu küçük bir kuşu vardı. Hazreti Peygamber Zeyd'i gördüğünde Umeyr'in babası anlamına gelen Ebu Umeyr diye hitap ederdi ona. Bir gün Zeyd'in kuşu öldü. Onun ölümü Zeyd'i çok üzdü. Kuşun öldüğünü günlerde Hazreti Peygamber Zeyd'in evine gitti. Çocuğun kederli hali Peygamber Efendimizin merhametli kalbini etkiledi. Onu neşelendirmek için çocuğun saçlarını okşayarak yanağını öptü. Gülümseyerek, "Ya Ebu Umeyr, Nuğayra yani serçe kuşuna benzeyen bir kuş, bülbül, ne oldu?" dedi. "Hayvanı ne yaptın?" Hazreti Peygamber'in kalbe huzur veren ilgisiyle ferahlanan Zeyd bu söze çok güldü ve çok sevindi.
Peygamber Efendimiz bir gün yine Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizin bir isteği vardı. O istek neydi? Bir develerinin olmasını istiyorlardı. Bu dileklerine ulaşmanın yolunu dedelerinden yani Peygamber Efendimiz'den istemekle gidermek istediler. Hazreti Peygamber maddi olarak o an çocuklara deve alacak durumda değildi. Torunlarını üzmeden onlara isteklerini yani deveyi unutturacak bir çözüm aradı ve buldu. Küçük torunlarının önüne çökerek onlara seslendi. Haydi binin, bundan daha iyi deve olur mu? Çocuklar büyük bir sevinçle dedelerinin sırtına bindiler. Artık deveyi unutmuşlardı. Evet, gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz büyük insanlarla muhabbet ettiği gibi, konuştuğu gibi küçük çocukları da sevindirir, onlarla muhabbet eder, bir büyük birey gibi onlarla konuşurdu. Kıymetli dostlar, sohbetimize son vermeden önce Peygamber Efendimizin veda hutbesinde bize ve tüm insanlığa seslenişinden bir kesit sunmak istiyorum. Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Allah yanında en kıymetli olanınız, ona en çok saygı göstereninizdir. Arap'ın Arap olmayana Allah saygısı ölçüsünden başka bir üstünlüğü yoktur. Evet değerli dostlar, Peygamber Efendimizin de belirttiği gibi Arap'ın Arap olmayana veyahut beyazın zenciye veyahut bir Almanın, İngiliz'in, Türk'ün vesaire milletlerin birbirine üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Allah katında bütün insanlık eşittir. Üstünlük ancak takva iledir. Koronavirüs münasebetiyle şu anda tedavi görmekte olan bütün kardeşlerimize Yüce Rabbimden şifalar diliyorum. Siz kıymetli dostlarımıza da Yüce Rabbimden sağlıklı, mutlu, huzurlu günler ve yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.